Evet, buradan bütün Türk dünyasını, Azerbaycan'ı saygıyla selamlıyoruz. Bugün Kafkas İslam Ordusu'nun Azerbaycan'a intikalının 103. yılıdır. Bu vesileyle Nuri Paşa'yı mezarı başında rahmetle ve şükranla andık. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği asırlara dayanmaktadır. Bu kardeşlik geçmişte olduğu gibi günümüzde ve gelecekte de bu şekilde devam edecektir. Bu vesileyle Kafkas İslam Ordusu'nun neferlerini rahmetle ve şükranla anıyoruz. Buradan Ali Başkumandanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızdan isteğimiz şudur. Nuri Paşa'nın abidesinin Bakü'ye yapılmasını istiyoruz. Bakü Türk şehitliğinde ucadılmasını istiyoruz. Bakü caddelerine adının verilmesini arz ediyoruz. Bu anlamda yakın zamanda Karabağ bölgesinin 44 günde azat edilmesini büyük bir sevinçle Türkiye ve Türk halkı karşılamıştır. Geçmişte olduğu gibi günümüzde ve gelecekte aynı dayanışma ve kardeşlik sonsuza kadar sürecektir. Buradan tüm Azerbaycan'a ve Türk dünyasına selam olsun.
Tüm kardeşlerime buradan Nuri Paşa'nın mezarlığından sevgi selamlarımızı sunuyoruz. Teşekkürler. Tamam.
Yönetim Kurulu üyesi, Bakü'nün kurtuluşunun 103. Yıl dönümünü kutluyorum, selamlar sunuyorum.
Nebahat Ayrım Kirman, İSTAD İstanbul Türkiye Azerbaycan Kültür Derneği Kadın Kolları Başkanı. Bugün Nuri Paşa'nın Bakü kurtarılması vesilesiyle anma töreninde mezarı başındayız. Buradan tüm Azerbaycan'a selam olsun.
Adım Sabri Gürel. İSTAD Denetim Kurulu üyesiyim. İstanbul'dan Edirne Kapı Şehitliği'nden Nuri Paşa'nın mezarı başından tüm Bakü'ye Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlar.
Ferhat Özakay, tüm Türk dünyasındaki arkadaşlarımıza ve Azerbaycan'daki kardeşlerimize buradan selam olsun. Nuri Paşa'nın şu anda ve diğer arkadaşlarımızın şehitliğindeyiz. Bakü'nün düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılı kutlu olur inşallah.
İSTAD Başkan Yardımcısı Metin Yıldırım, sosyal bilimci yazarım. Buradan Nuri Paşa'nın mezarından Azerbaycan'daki tüm kardeşlerimize selam gönderiyorum. Bakü'nün kurtuluşu hayırlı olsun. Bakü'deki Türk Cumhuriyeti ilelebet dünya durdukça devam edecektir. Bu vesileyle oradaki tüm kardeşlerime selam gönderiyorum. Bakü'nün kurtulması yolunda şehit olan tüm kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Saygılar.
Esen yeller şimdi bize selam söyle.
Olsun bütün bizim eller kurban Türk'ün bayrağına.
Olsun bu Bizim eller, kurban Türk'ün bayrağına.